Evet, hayırlı sabahlar. Yine bir iş gününe uyandık. Servis bekliyorum. Saat 7.30 civarı. Hava karanlık mı karanlık. 2025'in ilk videosu olacak bu. Ankara gibi bir yerde sobayı yakmazsan donarsın. Eksi 85 derece. Bu yataktan işleyeceğiz. Malzemeler burada. İsli paslı ama birazdan göreceğiz ne hale gelecek. Bunu önce dış çapını bir işleyeceğim. Ayna punta arasında. Daha sonra yatağı alıp şu rulman çaplarını işleyeceğiz. Evet sevgili gençler. Ayna punta arası malzememizi bağladık. Şimdi dışını işleyeceğim. Şu yüzünü sileceğim. Yani şu şekilde bak. Burası silinmemiş. Bu hale getireceğim bunu. Ondan sonra ters ayaklarla yatağı alıp öyle işleyeceğim. DNMG ile işliyorum. Suneyi kullanmayacağım. Anlatın bakalım, hem izleyin hem anlatın. Ben görmeyeli ne yaptınız? Zamlarınızı aldınız mı? Şimdi bütün fabrikalarda büyük bir gerginlik var. Acaba maaşım ne oldu? Çıkanlar, girenler, gidenler, gelenler, patronlar gergin, işçiler gergin. Ocağına Şubat ayı bir atlatsak feraha çıkarız. Neyse boş verin. Yatağı işlemeye devam edelim. Ankara çok soğuk bu arada. Ayaklarım dondu ya. Sabahtan sobayı yaktım ama pek faydası olmuyor. Biraz da Bora'dan bahsedelim. Bora'dan memnunum. Hoşuma gitmeye başladı. Biraz zayıf ama güzel. Kullanışlı. Bazen devire ilerlemeyi soruyorsunuz işte. Bakın kendiniz görün. Devir bu. İlerleme de bu.
Hassasını da W ile işliyorum. Yüzeyini temizleyelim. Evet, iç çapı işliyorum da yarım yarım işleyeceğim. 400 boyunda öyle bir katerim yok. Bundan yarım yarım işleyeceğiz. Yatağı yağlamayı unutma. Boyunu da tamamlayayım. Zaten delik katerinin boyu yetmiyor. Daha da kısaltmış oluruz. Şimdi kompresörle işlenecek rulman çaplarımızı işleyeceğiz. İçini işledim. Kompresörümüzü ayarladık.
%1 sıkılık veriyorum. Bu konuda görüşlerinizi bekliyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Bana iletin.
Tersine geçtim. Yarım yarım işliyordum ya içini. Önce şu 120'yi işliyorum. Bak bu tarafı işlenmiş. Bu taraftaki rulman çapı farklı. İçini işledikten sonra o rulman çapını işleyeceğiz. Kompresörün ölçüsünü değiştireceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. İkinci tarafının rulman yatağını işliyoruz. Bu tarafı da tamam. Rulman yataklarımızı açtık.
Evet, bir işin daha sonuna geldik. Hoşça kalın, esen kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.